Arkadaşlar merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar yirmi dokuz Ocak Cumartesi günü yine analizlerimiz var. Ee, bazı liglerimiz yok. Milli takım arası olduğu için yani en iyi maçları seçip sizlere yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar bugün. Ee, arkadaşlar öncelikle bir şey söylemek istiyorum. Ben bu e, analiz uygulamasını zaten çok uzun zamandır kullanıyorum. Yani aşağı yukarı bir buçuk yıldır falan da böyle üyelik sistemiyle arkadaşlara bunları paylaşıyorum. Fakat bir iki ay, iki buçuk aydır YouTube'dayım. Yani böyle sürekli video çekecek falan vaktim olmuyordu önceden. O yüzden şimdi YouTube'da paylaşıyorum. Hem nasıl çalıştığını görüyoruz, hem sonuçları hep birlikte görüyoruz. Başarısını görüyoruz. Maçları saatler öncesinden paylaşıyoruz. Yani her şeyin açık, net ve şeffaf şekilde olduğunu hep birlikte görüyoruz arkadaşlar. Ben Excel'i aylık üyelik şeklinde veriyorum biliyorsunuz ki. Bir ay. Bir aylık veriyorum. Yani yenileme yok. İsteyen tekrar yeniler, istemeyen yenilemez. Yani öyle aylık üyelik alıp on iki ay boyunca sürekli ödeme yapacak mıyım diye bir şey yok. Tek ay. Memnun kalan bir sonraki ayda alabilir. Sağ olsunlar zaten alan geri dönüş sağlıyor. Fakat aşağı yukarı bir aydır sürekli bana mesaj geliyor arkadaşlar, her gün yüzlerce. İşte bu sistemi haftalık yapsan, biz de haftalık alsak, haftalık yapsan, haftalık alsak gibi. Evet arkadaşlar, şimdi ee, herkesin gönlünü yapmaya çalışacağım. Haftalık benim için çok zor. Çünkü yani sonuçta her üyenin takibi var. Her üye alınca bir şeyler soruyor, yardım etmeye çalışıyorum. Aklına takılanları soruyorlar, ediyorlar falan. Ama bu videodan itibaren, yani videoyu izlediğiniz dakikadan sonra artık e, haftalık üyelik alabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bu cumartesi alıyorsanız e, cumartesiden cumartesiye arkadaşlar. Yani şöyle oluyor, biz cuma günü bülten yeniledi, güncellediğimiz için size cuma günü verince pazartesiye kadar kullanabilmiş oluyorsunuz. Yani haftalık üyelik eşittir iki güncelleme. Salı günü bir dosya gelir, cuma günü bir dosya gelir güncel. Tam yedi gün güncel bülteni kullanmış olursunuz arkadaşlar. Bunun da duyurusunu buradan yapalım. Şimdi analizlerimize geçelim arkadaşlar. Ee, bu arada aylık veya haftalık fark etmez. Almak isteyen arkadaşlar videonun hemen altındaki açıklamalar kısmındaki iletişim adreslerinden bize ulaşabilirler arkadaşlar. Ee, bunları duyurduğumuza göre artık Analizlerimize geçebiliriz arkadaşlar. Burada yirmi dokuz Ocak filtresini yaptık. Sadece bugünün maçları var. İlk maçımız İngiltere'den olacak arkadaşlar. Hemen şurada bulalım maçımızı. Fulham maçı. Saat altıda başlayacak Championship. Fulham Blackpool maçı arkadaşlar. Excel'imizin verdiği sonuçlara bakalım. Maç sonu bir, ilk yarı bir, ilk yarı sıfır buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst ve iki buçuk üst seçenekleri arkadaşlar. Uygulamamızın en güvendiği tahmin maç sonu bir buçuk üst şeklinde. Biz arkadaşlar Fulham Blackpool maçı için ilk yarı sıfır buçuk üst önereceğiz. Ama dileyen arkadaşlar maç sonu bir, ilk yarı bir, bir buçuk üst ve iki buçuk üst tercihlerini kullanabilirler arkadaşlar. E, Fulham Blackpool maçı için biz altın analizler olarak ilk yarı sıfır buçuk üstü önerdik. Bunu not alalım. Hemen bir diğer maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. O da İngiltere'den. Yine İngiltere'den devam edelim. Ee, başlangıç saatlerine göre yapmaya çalışıyorum ki görün arkadaşlar, yani maçlarımız kaçta başlıyor. on sekizde başlayacak. Ulusal Lig Wealdstone'la oynuyor arkadaşlar. Maç sonu bir, ilk yarı sıfır buçuk üst, ilk yarı bir buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst, iki buçuk üst arkadaşlar. Uygulamamızın en güvendiği tahmin bir buçuk üst. Biz yine aynı stratejimizde devam edip Grimsby Wealdstone maçına ilk yarı sıfır buçuk üst tercih edeceğiz. Ee, dileyen maç sonu bir, iki buçuk üst ve bir buçuk üst tercihlerinde kullanabilirler arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Bu uygulamanın güven tahmini olan kısımları da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela özellikle dışarıdaki sitelerden oynayan arkadaşlar için gerek canlıdan gerek maç öncesi bu oranlar yüksek olur. Mesela ikili üçlü kombinler yapabilirsiniz. Canlıdan oynayabilirsiniz. Yani bu şekilde alternatifleri çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Ee, biz bu maç için ilk yarı sıfır buçuk üst dedik. bir buçuk üst ve iki buçuk üst de oynanabilir arkadaşlar. Üçüncü maçımız yine İngiltere'den. Hemen o maça gelelim. Oxford City maçı arkadaşlar. Bu da altıda başlayacak. Oxford City Havant maçı. Maç sonucu ve ilk yarı tarafları riskli. İlk yarı sıfır buçuk üst, ilk yarı bir buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var seçenekleri çıktı arkadaşlar karşımıza. Uygulamamızın en güvendiği tahmin bir buçuk üst arkadaşlar. Biz Oxford City maçını da ilk yarı sıfır buçuk üstü değerlendireceğiz.
Ee, isteyen bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var tercihlerinde oynayabilir arkadaşlar. Yani K G var gelecektir bu maçta, onu da söyleyeyim. Ama biz ilk yarı sıfır buçuk üst oynayacağız arkadaşlar. Bu maçı da böyle not ettiysek hemen dördüncü maçımıza geçiyoruz. Dördüncü maçımız arkadaşlar Belçika'dan Beerschot Zulte Waregem maçı. Ee, saat on sekiz on beşte başlayacak Belçika birinci Lig. Maç sonu ve ilk yarı tarafları riskli. İlk yarı sıfır buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst ve karşılıklı gol var seçenekleri çıkıyor arkadaşlar karşımıza. Uygulamamızın en güvendiği tahmin maç sonu bir buçuk üst arkadaşlar. Hemen şurada şöyle bir açıklama yapma gereği hissediyorum. Mesela arkadaşlar karşılıklı gol var bir buçuk üst diyor. Ama iki buçuk altı üstüne riskli diyor arkadaşlar. Bunun nedenini hemen size söyleyeyim. Yani bu maç iki buçuk, e, üst olmayacak demek değil bu. Eğer iki buçuk üst olmayacağını söyleseydi bize Excel burada iki buçuk altı yazacaktı arkadaşlar. Riskli yazdığı için yani iki buçuk olma ihtimali var. Ama Excel'imiz buna çok güvenmedi. Öyle söyleyeyim. Çünkü biz bunları bir oran yüzdelik pay dilimiyle yapıyoruz. Mesela ben diyorum ki Excel'e kodlarken iki buçuk üst olma ihtimali yüzde yetmiş beşin üzerindeyse bana iki buçuk üstü ver. Eğer iki buçuk altı olma ihtimali yüzde yetmiş yetmiş beş civarındaysa iki buçuk altı yaz. Ama eğer ki aralıkta bir değerse bu, bunu bana riskli göster. Bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Yani Excel'in çalışma mantığı bu. Ee, biz Beerschot Zulte Waregem maçında ilk yarı sıfır buçuk üst oynayacağız. Dileyen arkadaşlar bir buçuk üstü karşılıklı gol var da alabilirler arkadaşlar. Şimdi beşinci maçımıza geçelim. beşinci maçımız da Almanya'dan olacak. Bunu kaldırdık. Almanya Magdeburg maçı var arkadaşlar. Saat on dokuz elli beşte başlayacak. üçüncü Lig Almanya Magdeburg Saarbrücken maçı. Maç sonu ve ilk yarı tarafları riskli. İlk yarı sıfır buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst, maç sonu iki buçuk üst ve karşılıklı gol var seçenekleri çıkıyor arkadaşlar karşımıza. Ee, uygulamamızın en güvendiği tahmin bir buçuk üstü. Biz Magdeburg Saarbrücken maçını arkadaşlar ilk yarı sıfır buçuk üstü oynayacağız. Dileyen arkadaşlar bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var tercihlerinde oynayabilirler. Hemen altıncı maçımıza geçiyoruz.
Saat sekizde başlayacak arkadaşlar. Ee, Zürih Servette maçı. İsviçre. Maç sonu bir. İlk yarı sıfır buçuk üst. İlk yarı bir buçuk üst. Maç sonu bir buçuk üst. iki buçuk üst. Ve karşılıklı gol var. Her şey var arkadaşlar bu maçta. Ama ee, dediğim gibi milli takım araları falan var. Dikkat etmek lazım. Ee, uygulamamızın en güvendiği tahmin burada bir buçuk üst demiş. Biz arkadaşlar ilk yarı sıfır buçuk üstü alacağız Zürih Servette maçına. Dileyen arkadaşlar maç sonu bir, ilk yarı bir buçuk üst sürpriz denenebilir. Ee, bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var tercihlerini değerlendirebilirler. Bizim tercihimiz ilk yarı sıfır buçuk üst. Şimdi bir diğer maçımıza geçiyoruz. Zürih maçından çıkıp yedinci maçımız, o da bir Belçika Ligi maçı olacak arkadaşlar. Ona gelelim. Cercle Brugge maçı var arkadaşlar. Ee, yirmi iki kırk beşte başlayacak. Belçika birinci Lig. Ostende maçı. Ee, Cercle Brugge Ostende maçı için Excel'imizin bize verdiği analizler: maç sonu bir, ilk yarı sıfır buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst arkadaşlar. Ee, yine burada uygulamamızın en güvendiği tahmin ilk yarı sıfır buçuk üst olmuş. Ee, arkadaşlar hep söylüyordum. İlk yarı sıfır buçuk üst en güvenli tahminde çıkıyorsa eğer şurada yüzde doksan dokuz geliyor arkadaşlar. Bunu da böyle belirtmiş olalım size. Ee, biz bu maç için ilk yarı sıfır buçuk üstü değerlendireceğiz. bir buçuk üst ve maç sonu bir tercihleri olabilir arkadaşlar bu maç için de. Ee, şimdi arkadaşlar bugünkü analizlerimiz bu kadardı. Bugün oran analizi vermiyorum. Ee, yedi tane maç verdik. yedi tane maça da ilk yarı sıfır buçuk üst alabilirsiniz dedik. iki buçuk üst karşılıklı gol var çıkanlar vardı. Bunları değerlendirebilirsiniz dedik. Bugünkü analizlerimizi böylelikle noktalamış olduk. Tekrar hatırlatayım arkadaşlar. Ben Excel'i aylık üyelik şeklinde veriyordum. Ama sizden gelen çok fazla mesajlarla, yani gelen mesajlarda işte hocam aylık olmuyor, lütfen haftalıkta bize yardımcı olun, öyle bir şey yapın gibi mesajlara artık okey dedim. Ve şu videoyu izledikten sonra arkadaşlar haftalık olarak Excel'i alıp haftalık abonelik gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bunun için sadece bize Instagram, Telegram ve mail adreslerinden ulaşmanız yeterli arkadaşlar. Ee, videonun altına Basketbol analizlerini bugün ekleyeceğim. Ee, hemen altında basketbol analizlerini göreceksiniz. O linkten de onları indirebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Yarınki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar.